Şu güneşe göre sanırım artık yaz lastiğini takma zamanı geldi. Baksana gölgeye. Yazlıkları takalım. Depodan çıkarttık. Bu biraz zayıf. Tabii önce emniyet, sonra hareket. Bak, bunu yapmadan arabayı kirkoya almayın. Benim arabanın arkası şu an aşağı doğru eğimli. O yüzden arka tekere taş koydum. Kirkoya kaldırmadan önce yerdeyken bijonları gevşetin.
Boşluğunu alıp arabayı kaldırdıktan sonra tamamını sökün.
Ben arabayı güzel gördüm, değiştiriyorum. Siz değiştirmek zorunda değilsiniz. Bana kalırsa bu saatten sonra yağmaz. O yüzden ben değiştireceğim. Yazlıkları takacağım. Yani siz kar yağar diye düşünüyorsanız sökmeyin.